Olamaz, olamaz. Oralarda girer çıkan hari ama bir kari çıkamazsın oralardan dıkamazsın. Ama ben sana soracağım. Geçenler, çıkanlar oralardan hep geçerler. Bir dakika dur, orada bir şey söyleyeceğim. Şuralara da geçer misin canım içi ama bir keçi keçiler neden yaptın? Bu sana senin için önemli miydi? Şunu sor bir lütfen. Şunun için İstersen bana bir yıl geçti. Şuralara bırakma beni sadece. Çünkü olamaz sanki yarim. Olamaz, olamaz, olamaz. Senin yanında daha fazla duramayacağım. Umarım gidersin. Seni hiç istemiyorum buralarda. Seni sevdiğim yok. Kimse de seni sevmiyor burada. Geçen çıkan sevmiyor dor or or. Şuralardan çıkan çılgın çocuk girerken oralara çarpıp geçer ama ben artık bunun işini bitireceğim.